Merhaba koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Kasım 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ay daha böyle ortak projeler gündeminizde olacak. Kazan kazan sonuçları ya da bu konularla ilgili ilerlemeler için güzel bir dönemdesiniz. Güneş çünkü diğer insanların parası sektöründe ilerliyor Kasım ayında sizler adına. Dolayısıyla miras, piyango, loto, diğer kazançlar, satışlarınızdan gelen kazançlarda, paylaşılan paralarda, aile parası, eş parası ya da risk sermayesi, borç, kredi gibi konularda biraz daha aktif olacağınızı söyleyebilirim. Yatırım, emeklilik, servet yaratma ve yönetme konuları biraz daha odak noktanız olacak. İş veya yatırım yapan kişiler, fırsatlar, bu konularla ilgili fırsatlar ve önceki zamanlarda bunlarla ilgili yaşadığınız sorunlar varsa bunların çözümleri çok daha kolay olacaktır Kasım ayında. Yeni fırsatlar da kendini gösterebilir. Gelecek için güçlü bir temel atmak ve gelecekteki önemli lansmanlara hazırlanmak için de iyi bir aydasınız. Planlama, strateji oluşturma, araştırma ve bunun gibi arka planda çalışmak biraz daha iyi destekli sizler için. Geçmişte bir takım stratejiler varsa bunları yeniden değerlendirmek veya geçmişte işe yarayan şeylere geri dönmek biraz daha verimli olacaktır. Şu anda başkalarıyla işbirliği yapma ve başkalarını güçlendirme ya da herhangi bir düzeyde büyük bir destek alma ile ilgili gündemleriniz bolca olacak. Psikoloji, astroloji, tarot, işte ezoterik konular da aslında ilgi alanınızda Kasım ayında. Dolayısıyla bunlara biraz daha merak salabilir, biraz daha ayrıntılı araştırmalar içerisinde girebilirsiniz. Şimdi ilişkiniz varsa, aşıksanız geçmişten gelen fırsatlar tekrar su yüzüne çıkabilir ya da geçmişte yaşadığınız problemler de gün yüzüne çıkabilir. Dolayısıyla bunları çözmek için bir fırsatınız olacak aslında Kasım ayında. Tabii geçmişten gelen ilişkilerle ilgili de gündeminiz var. Şimdi Kasım 2022 Eylül ayında başlayan tutulma mevsiminin hararetiyle aslında devam ediyor. Dolayısıyla ne yaşamıştık? 25 Ekim'de 2 derecede Akrep'te güneş tutulması ve 8 Kasım'da da 16 derecede Boğa'da ay tutulması vardı. Dolayısıyla bunların etkilerini hala hissediyoruz. Ama bitmek üzere zaten, hiç merak etmeyin. Şimdi neler oldu ya da neler olmaya devam ediyor? İşte heyecan verici yeni başlangıçlar, ani sonlar, bir takım ruhsal dönüşümler ya da yön değişiklikleri söz konusu. Tabii bununla ilgili ruhsal problemler de ön planda. Neden? Çünkü ani değişiklikler depresyon yaratabilir, uykusuzluk yaratabilir, gerginlik yaratabilir. Aralık ayı boyunca da bir kısım devam edecek aslında ama hep böyle etkisi azalarak. Yine bu ay finans alanında büyük haberler gelebilir. Spekülatif yatırımlarla ilgili iniş çıkışlar yine gündeminizde olabilir. 30 Ekim'de Mars geri hareketini resmen başlattı. Dolayısıyla bununla ilgili de bitmemiş işleri temizlemek, düzenlemek, gözden geçirmekle ilgili konular gündemde olacak tüm burçlar için. Akrep enerjileri yine Kasım ayında söz konusu.
Dolayısıyla şu anda aklınızda bir takım sorular varsa yanıtların en yakınlarından geleceğinizi göz önünde bulundurmanızı öneriyorum. Sorunlarla ilgili de uğraşabilirsiniz ya da çok güzel bir takım gündemleriniz olabilir. Onlarla ilgili de uğraşlarınız olabilir. Kasım ayının ikinci yarısı Yay burcu enerjileri biraz daha baskın halde. Dolayısıyla yazma, yayıncılık, seyahat, diller, kültürler, uluslararası ticaret ve göçmenlik gibi konular daha ön planda olacaktır. 23 Kasım'da Yay burcundaki yerleşimler ve Jüpiter'in de direkt hareketi biraz daha böyle canlılık, umut ve coşkuyu hızlandıracak. Bu doğru hareket, düzelen harekette Temmuz'da geride bıraktığınız ya da solmaya başlayan bir proje ya da birden fazla proje varsa onları tekrar gündeme getirebilir. Şimdi İkizler Burcu'nda Mars var yine burada ve bu da yoğun programda eğlenceli bir rahatlama sağlıyor. Yani o işleri biraz daha eğlenceli hale getirecektir. Şimdi genel anlamda bakacak olursak hem kariyerde hem finansal yaşamınızda aslında bu ay bir takım dalgalanmalar söz konusu. Bu nedenle herhangi bir kayıp yaşamamak ve kariyerinizde iyi bir konumda kalabilmek için çok dikkatli olmanız lazım. Kariyere şöyle bir bakacak olursak, evet, Satürn etkisiyle fazla fazla çaba göstermeniz gerekecek kariyer anlamında. Ama çok özverili çalışırsanız Satürn mükafatlandırır biliyorsunuz. İşinizde ilerleme sağlayacaksınız. İşinizde stratejik olarak ilerlerseniz de başarıya ulaşacaksınız. Yine Mars'ın etkisiyle işte bir takım çatışmalar ortaya çıkabilir. Çok dikkat edin bu bağlamda. Çünkü hani siz tersleşirseniz bu ay birileriyle sonuç sizin aleyhinize olacak, onu söyleyeyim. Her ne kadar iş yerinizdeki sıkıntılarınız devam etse de 13'ünden sonra artık Mars ev değiştireceği için, konum değiştireceği için biraz daha azalacak. Ama yine de davranışlarınızdaki ve konuşmalarınızdaki sertlik sorunları beraberinde getirebilir. İş arkadaşlarınızla bayağı böyle sıkıntılar yaşayacağınız bir aydasınız, net söyleyeyim. Şimdi ayın başı Koç iş adamı ya da iş kadınıysanız çok güzel etkiler var. Her ne kadar işte burada iniş çıkışlar olsa da iş karlı olacak sizler için. Çok sayıda da stratejiniz söz konusu. Yani işlerinin en iyi planı seçip ilerlemeniz biraz zaman alacaktır sadece. Şimdi burada iş yerinde bir takım planlamalar gerekecek Kasım ayında, yani bir takım planlamalar yapmanız gerekecek. Ve işinizi ileriye taşıyacak planları da uygulamaya hazır bir dönemde olacaksınız. Sadece sermaye yatırmak, hani yüklü miktarda para yatırmak işe bu bağlamda biraz sıkıntılı olabilir. Onu bu ay yapmamanızı öneriyorum size. Şimdi finans alanına bakacak olursak burada Jüpiter'in geri hareketi bu bağlamda ekonomik faaliyetlerinizi biraz azaltabilir, harcamalarınızı artırabilir. Beklenmedik bir takım harcamalar söz konusu olabilir. Bu yüzden biraz stratejik harcamalar yapmanızı öneriyorum. Şimdi burada Güneş, Merkür ve Venüs Biraz daha bu durumu artırabilir. Yani harcamalarınızın artmasını. Hatta eğer bir yere aceleyle para yatırmışsanız kayıplara neden olabilecek bir durum söz konusu olabilir. Bayağı büyük para kaybedebilirsiniz sevgili koçlar. O yüzden çok büyük yatırım yapmayın. Finansal zorluklar için parayı biraz daha akıllıca kullanın derim. Şimdi sağlık alanına bakacak olursak burada kuzey ve güney ay düğümünün sağlıkla ilgili sorunları artıracak bir etkisi olacaktır. Özellikle ateş, soğuk algınlığı, öksürük, mide bulantısı, yiyecek içeceklerle ilgili problemler baş gösterebilir. Ayrıca kanla ilgili problemler, işte cilt hastalıkları, anal bir takım problemler yine sıkıntılı olabilir. Derhal doktora gitmenizi önereceğim. Hani nasıl olsa geçer gibi bir zihniyet olmasın, aklınızda bulunsun. Şimdi ilişkiler alanına bakacak olursak, burada sevgiliniz varsa evlilik konusu biraz daha ön planda olabilir. Hatta bununla ilgili bayağı ciddi hazırlık yapıyor olabilirsiniz. Aşkınızda oldukça dürüstsünüz zaten. Ciddi bir takım atılımlar bu bağlamda gelecektir diye söyleyebilirim. Aşkınızın açıkçası büyüdüğü bir dönem olacak. İlişkilerde romantizm ve anlayış ön planda. Hem arkadaş gibi davranacaksınız hem de birbirinize çok güzel aşkınızı göstereceksiniz. Şimdi bir takım engeller de olacak tabii. Özellikle ikinci yarıda 15'inden sonra, ama yine de tüm bu engellere rağmen sevdiğinizle biraz daha yakınlaşacağınızı, sevginizi derinleştireceğinizi söyleyeyim. Şimdi evli olmayanlar için bu ay evlenebilirsiniz. Ya da bununla ilgili çok ciddi bir adım atabilirsiniz. Ama halihazırda evliler varsa evlilik hayatlarının biraz, biraz gergin olacağını söyleyebilirim. Birbirinize olan sevgi ve bağlılık hissine rağmen yine de bu ilişkide bir dejenerasyon, bir gerginlik söz konusu. Onun haricinde Güneş, Merkür ve Venüs'ün ayrılmasından sonra bu noktada, bu alandan durumda evet biraz iyileşme olacak ama yine de tam anlamıyla rahatlayabileceğinizi söyleyemeyeceğim. Aile ortamı bozulabilir, hayat arkadaşınıza ciddi zararlar verebilirsiniz. Hem öfkeli tutumunuzla hem de söylediklerinizle. Buna biraz dikkat edin derim. Şimdi aileye bakacak olursak evlilik hayatınız ve işiniz üzerinde aslında ailenizin de etkisi olacak. Dolayısıyla gerginliğin bir nedeni de aslında bu. Bu koşullarda yine aile içinde tartışmalara ve çatışmalara yol açabilir. Aile uyumu bozulabilir. Hem aile ilişkilerinde hem beraberliğinizle ilgili çok dikkatli olmanız gereken, finansal açıdan çok dikkatli olmanız gereken, kariyer anlamında da öfkenizi dizginlemeniz gereken bir ay sevgili koçlar. Hani en çok her konuda bu kadar dikkat edin diye size söyledim. Tüm burç yorumları dahilinde aklınızda olsun. Evet, Kasım ayı burç yorumlarımız bu kadar. Aralıkta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.